Birlikte merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Eren ile birlikte Murder Mystery iki oynuyoruz.
Yani cinayet gizemi iki arkadaşlar. Arkadaşlar söyleyelim mi?
Arkadaşlar, Eren'in Eren'in size diyeceği bir şey var.
Murder Mystery. Arkadaşlar ben içiyorum. Siz abone oluyorsunuz. Ali de
Arkadaşlar Eren diyor ki sodayı içecekmiş, her yudumda bir like atacakmışsınız. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz tabii ki de. E, Elinden gel, elinizden geldiği kadar like atın, abone olun. Ben boşuna video çekiyorum ama zaten. Ee, kimse izlemiyor, kimse de şey yapmıyor. Kimse abone olmuyor, like atmıyor.
abone olmuyor. Arkadaşlar bak, bakın arkadaşlar ağlıyoruz, like atmıyorsunuz ya, ağlıyoruz ya.
Ben boşuna çekiyorum. Şimdi dur şu şun, şunları bir izleyelim dedim. Kız kazandı sanırım büyük ihtimalle.
<coughs> Arkadaşlar
Acayip kasıyor.
Arkadaşlar çok üzülüyoruz ya. Hiç like atmıyorsunuz ama like göreceğim sana. elli bin like istiyorum ya.
elli bin like mı istiyorsun?
Evet, elli bin like istiyorum.
Arkadaşlar elli bin like istiyormuş Eren, tabii efendim.
elli bin istiyorum canım istiyor ya.
Emre Emrecan'a o kadar gelmiyor. Emrecan'a o kadar gelmiyor. Ümidi'ye o kadar gelmiyor Eren.
Arkadaşlar yorumda Azel diye biri varsa ve
Anca mister Beast. mister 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 Beast. mister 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 Beast.
A- a- arkadaşlar Ali mister Beast'e takıldı yine arkadaşlar.
Evet Eren.
Ali ben Ali ben şerifim.
Arkadaşlar şerif oldum.
Arkadaşlar Ali Şerif, ben masumum şu an.
Arkadaşlar ben şerifim. Hatta Eren tabancamı da göstereyim.
Sağlammışsın, anladık. Kasayı açın ne? Ay yerimi belli ettim. Neyse. Ben bir şey değilim. Ali yardım et Ali. Ben korkuyorum ne? Arkadaşlar Ali yardım etmediğine göre. Ali katil Ali. Ali katil var Ali. Ben saklandım valla. Ali katil var Ali. Şuralarda katil vardı. Daha demin gördüm. Kesiyor.
Buralarda mı Eren? Şu anda ne yapıyor Eren, çabuk söyle.
Ee, arkadaşlar.
Eren şu anda ne yapıyor?
Bakalım.
Kahretsin. Şu anda birilerini hala öldürmeye çalışıyor.
Aa Ali bu. Arkadaşlar izleyelim. Bakın adam ne kadar pro arkadaşlar. Bak. Bakın.
O burası az önce benim geçtiğim yer. Burası az önce benim geçtiğim yer. Bas.
Gördüsüne.
Gördür beni.
Kaç. Arkadaşlar Ali şu an şerif. Şerif versus katil yapıyorlar şu an.
Şarjım bitti Ali.
Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar şu an bir, bir ses geldi. Arkadaşlar ses geliyor. Şu an adam birilerini öldürüyor. Ali'den hiç ses çıkmıyor. Ali'nin kafasından zıplayanlar.
Gelsin bu.
Onu bir sıkacaksın, tamam mı?
Arkadaşlar pusu kuruyorum. Havalandırmada pusu kuruyorum. Tamam bu değil.
Arkadaşlar Ali pususunu kuruyor.
Su isteyen var mı?
Ablam.
Eren nerede şu anda o?
Arkadaşlar bakın ben.
Aha. Buralarda bir yerde.
Bu bu bu.
Bir dakika geliyor. Eh tamam çıktı yukarı.
Çıktı yukarı. Şu an. Aa, bıçağını çıkarttı Ali. Öleceğin gibi görünüyor Ali.
Hayır. Yalan sen buraya.
Ali öldü.
Allah kahretsin. Kaçın.
Oha lan Ali adam.
Allah kahretsin. on saniye kalmıştı.
Ali gitti.
Hocam ben, ben adam vurdum ya.
Uzun uzun Ali sıyırdı Ali.
Ben adam vurdum ya. Ya.
Arkadaşlar Ali vurdum diyor ama vurmamış.
Üf ya. Üf ya. Üf ya.
Arkadaşlar katil olsak herkes yapacağız. Bir tek Ali'yi yenmeyeceğiz değil mi Ali?
Evet. Arkadaş, arkadaşlar ben bir keresinde katil olmuştum.
Ali de beni yapmayacak.
Mükemmeldim. Bütün herkesi öldürmüştüm. Evet şu şu bu bu. Çok iyi. Bu çok iyi. Buna gelin.
Evet. Ya geleceğim. Geleceğim. İstiyorum.
Evet gelin. Evet beyler buraya buraya buraya. Herkes buraya.
Evet beyler buraya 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 buraya.
Herkes buraya toplansın. Herkes buraya toplansın beyler. Evet.
Yes, let's go. Arkadaşlar Ali. Ali inşallah olmaz amin. Diyelim arkadaşlar.
Aa Mustafa Ali de oyunda.
Olsun Mustafa Kemal.
Bir dakika. Masum.
Hasan.
Arkadaşlar Eren de masum gördüm. Mustafa Ali de masum büyük bir ihtimalle. Çok büyük. Eren beni klonlasana.
Ben kullan Ali sen beni kullanmıyor ya. Kullanmak istiyorum. Katili kandıracağım. Lütfen Ali. Ali öyle yapılmıyor ya. Hadi dur. Ali yap, Ali yap.
Bir dakika.
Eren bir daha çalışma. Eren hakkını helal et.
Arkadaşlar ne oldu bana?
Eren bir şey oldu.
Arkadaşlar vallahi çalışıyor. Vallahi.
Eren öldü. İyi ki o makineye girmemişim.
Ya.
Eren öldü.
Ali katil öldürdü beni ya.
Ne alaka? Sen kendin öldün.
Vallahi billahi ya. Kasa ne alaka be?
Şerif. Katil var.
Ali katile dikkatli ol.
Huhu! İşte bu, kazandık.
Kim vurdu?
Bir tane kız.
Kurabiye vereyim mi size?
Ne?
Kurabiye kurabiyesi.
Arkadaşlar hmm, bir şey yiyorum.
Onlar bundan yiyor.
Özür dilerim. Şu anda bu son turumuz olacak. Sonra videoyu kapatacağım. Evet. Otel.
Orta yapalım arkadaşlar. İnşallah katil.
Arkadaşlar şu kameramanla Eren, şu da Mustafa Ali. Bunu tanımıyorsunuz siz. Şu benim arkadaşım.
Mustafa Ali ya. Ne yapıyorsun ha?
Bu ne?
Ha? Ha? Ne yapıyorsun?
Anime. Anime. Arkadan gözükünce anime gibi gözüküyor. Buradan gözükünce ninja gibi gözüküyor. Evet, başlıyoruz.
Anime. Vallahi anime.
Başlıyoruz.
Ya.
Arkadaşlar bir masum olamadım ya. Al. Bir katil olamadım.
Görsün hadi. Arkadaşlar Mustafa Ali belli etmeyeceğiz yerimize.
Mustafa Ali içinde orada mı?
Oynuyor.
Orada mı? Haydi. Tatlılar.
Lan Mustafa Ali gel buraya lan, gel lan buraya. Lan öldürmüştüm burası, şaka yaptım ya.
Ekmek.
Ben değilim kanka.
Anne on bir liram var.
No no no. Ben değilim ya, yemin ederim vallahi ben değilim ya. Bak bu değilim ben ya. Ali Mustafa Ali çok... Ali anime şu an, anime. Ali anime. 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 Ali anime şu an galiba.
Hı?
Anime.
Tamam, bitti mi? Açabilir miyim televizyonu?
Ne?
Arkadaşlar bir dakika.
Sonrakilerde görüşmek üzere.
Nerede lan bu anime?
Görüşürüz ve
Ali ne biçim konuşuyorsun sen?
Nerede lan anime? Senden korkmuyorum.
görüşürüz ve bye bye.
Anime.
Anime be. Mustafa Ali de ölmüş.
Ben biliyorum. Evet, Mustafa Ali çok basit öldü. <laughs> Ay oyunun ilk saniyesinde
Gelme üstüme. Üstüm bozanlık hayat. Gelme üstüme. Yürü git başımdan.
Bana ne ya? Ali öldü ya. Ben öldüm. Bana ne ya?
Evet.
Ali'ye bakın. Dur Ali. Nereye saklanmış? <laughs>
Mükemmel bir yerdeyim arkadaşlar.
Nope.
Eren bir şeye baksana.
Ben biliyorum zaten.
Katile.
Ben şu an sana bakacağım ya. İstemiyorum ya.
Eren katile bak, katile. Katil orada, tamam.
Katil.
Rahatız.
Katil ne yapıyorsun? Katil, katil.
Katil herkesi oya- katil herkesi öldürmeye çalışırken ben.
<laughs> Ali dans ediyor, katil herkesi öldürüyor. Ali, Ali bu. Dans ediyor katil. Bıçakla öldürüyor. Değil mi Ali? Ali'ye güveniyorum ben.
No. Anime.
Ali, senin tabletten izleyek mi katili?
Ne? Ve arkadaşlar videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay dediğim an. Tamam. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir sonraki videodan haberdar olmak için abone olmayı, like atmayı unutmayınız.
Fight.
Görüşürüz. Bye.